Siz zaten Türksünüz ve bir tek siz varsınız. Gelin dedi, doğum gününe siz de katılın. Arkadaşlar, Buhara'dan hepinize selamlar. Şimdi Buhara'daki otelimize geldik, yerleştik. Trenle buraya yolculuk yaptık. 2,5 saat civarı sürdü. Tabii bu arada tren istasyonundan otele gelmek için taksi bulmakta zorlandık biraz çünkü bayağı orada taksi var ama hepsi yüksek fiyatlarda. Direkt elden almaya çalışıyorlar kullanıcıdan. Ama işte Yandex Go'yu çoğu kişi kullanmak istemiyor. Ama bir noktadan sonra orada artık müşterisini bulamayanlar da Yandex Go'dakileri almaya başlıyorlar. O şekilde geldik. Şimdi otele yerleştik. Sokaklar çok dar. Yürüdüğümüz yer şu anda aslında ana caddesi diyebilirim bizim sokakların. Daha doğrusu bizim kaldığımız yerden çıkan. Bayağı Endülüs vibe'ı var burada. Buradan şimdi kendimizi bir
Bu Jewish place.
Sinagog. Evet. Kendimizi bir ana cadde attıktan sonra ya yürüyeceğiz ya da artık bir taksi tutup ilerleyeceğiz bakalım. Şimdilik size bu sokakları göstereyim. Zaten yürüyerek 3-4 dakikada direkt havuzun oraya çıkabiliyorsunuz. Şöyle bir durum oldu. Kaldığımız otelin sahibinin eşinin doğum günüymüş bugün. Bizden başka da kalan yokmuş şansımıza bugün. Çünkü sezon kapanıyormuş dedim. Niye sezon kapanıyor? Önce onu söyleyeyim. Çok yasak oluyormuş havalar. <laughs> Yani havalar çok ısınıyormuş. 50 dereceye kadar çıkıyormuş. Şu anda 34-35 civarı. O da dedi ki bu süre zarfında bayağı kapanıyor. Ekim'de falan geri açıyoruz. O yüzden şimdilik bayağı az kişi kalıyor dedi. Sonra şöyle bir şey söyledi bize. Dedi ki siz zaten Türksünüz ve bir tek siz varsınız. Gelin dedi, doğum gününe siz de katılın. Bakalım akşam 7'de özellikle elimi tuttu, dedi ki bak 7'de burada olmanı istiyorum. 7'de gidip o doğum gününe katılacağız bakalım. Anladığım kadarıyla burada diğer iki şehirdeki gibi, yani Taşkent ve Semerkant'taki gibi fazla taksi kullanamayacağız. Onun yerine daha çok yürüyeceğiz gibi duruyor. Çünkü sokaklar dar, küçük ama uçları çok güzel yerlere çıkıyor.
Şimdi rivayet zamanı. Şu arkamda görmüş olduğunuz minare zamanında 1219 yılında Cengiz Han buraları fethettiği zaman geliyorlar işte. Tabii Cengiz Han bütün şehri yani yok ede yok ede geliyor. Çünkü yani fethi yapıyor o esnada. Buraya geliyor. Daha sonra o minarenin önüne geldiği zaman, minare bu arada çok yüksek. Büyük minare diye geçiyor bu arada anlamda. Yanlış bilmiyorsam, yanlışsam düzeltin. Önüne geldiği zaman şöyle minareye doğru yukarı doğru bakıyor. Daha sonra bayağı bir yukarı doğru baktıktan sonra miğferi düşmesin diye eğilmek zorunda kalıyor. Aşağı doğru eğilmek zorunda kaldığı zaman diyor ki demek ki benim buna saygı duymam gerekiyor ki önünde saygıyla eğiliyorum. Bu yüzden bu minarenin ayakta kalmasına izin veriyor. Yıllar geçmesine rağmen bu minarenin de ayakta kalmasının sebebi olarak şu anda Cengiz Han gösteriliyor. Böyle de bir hikayesi var. Onun dışında burası da Büyük Cami diye geçiyor. Kalon Cami. Gerçekten de muazzam. Tabii mimari her yerde birbirine benziyor ama burası biraz daha böyle avlusu falan var. Avlusu olması, içinde kuş sesleri, minarelerin ve caminin girişinin renklerinin ahengi falan gerçekten muazzam duruyor. Kesinlikle Buhara'ya geldiğinizde ilk duraklarınızdan biri olmasını tavsiye ederim.
Yemek yemek için şimdi Zolotaya diye bir yere geldik. Buradan geçerken uğradık, yani yol üzerinde gördük ama puan da bayağı iyiymiş. Şimdi yedik yemeği. Ciddi anlamda hem çok lezzetli hem de fiyat olarak uygun bence. Ayranları biraz daha bizimkine göre asitli. Biraz daha ekşi ve keskin ama onun haricinde cidden bayağı güzeldi. Ben çok beğendim. Fiyat performans iyi. <laughs> Davetli olduğumuz doğum günü yerinden çıktık. Yani otelin sahibinin eşinin doğum gününden. Arkadaşlar yani tamam, Türk misafirperverliği vardır. Özbeklerinki de daha iyidir falan, tamam her şeye okeyim ama yani o kadar yedirdiler ki bize. Şu an <laughs> zor yürüyoruz bakın. Sarra.
Evet ya, yemek çok iyiydi ve çok kind onlar. Kind nasıl Türkçe'de?
Evet. Kibar.
Çok kibar bize yemek, et verdiler ve çok lezzetli.
Meyve, içecek, her şey.
Evet, <laughs> her şey verdiler.
Böyle samsa falan ne istersen var işte meyveler, kavunlar, bir şeyler. Ama tavuk verdiler, et verdiler, balık geliyor üstüne bir şey falan hani. İnanılmaz şiştik, şu an zor yürüyoruz. Nefes alayım diye durdum. Karımı kaybettim arkadaşlar.
Ay, kim burada? Bu yeni Tesla.
Harbiden Tesla geldi.
Aa, aksidan yapacak.
Look at the winner. Günaydın arkadaşlar. Şimdi 12 saatlik bir uykunun ardından tekrardan Buhara'yı keşfetmeye devam etmek için yola çıkıyoruz şimdi.
Günaydın.
Biraz enerjimiz düşük çünkü kahvaltı etmemiz gerekiyor. Ama her ne kadar Özbek yemeklerini çok sevsek de bize artık kendi tarafımızdan bir şeyler lazım. Ya da en azından Sarra'ya. Şimdi kruvasan yiyebileceğimiz bir yerler bulmuş galiba ya da bilmiyorum, Fransız kahvaltısı da olabilir. Bir ona gideceğiz. Bakalım kahvaltı ettikten sonra gezmeye devam edeceğiz. Şimdi Mosque Bola House'a geldik. Buraya gelirken de bir taksi kullandık. Yaklaşık 15.000 som civarına falan geldik. Yani 1 dolar civarına. Sarra takside sürekli <laughs> onlar Özbek şarkılarını dinleyip şazamladı.
Evet, Özbek şarkılar çok güzel. Bir şarkı duydum trende, Shazam yaptım. Hasta, hasta.
Kastamonu, hastayım.
Öyle bir şey.
Kastamonu galiba ya da Hastamonu olabilir. Öyle bir şey. Ama bayağı beğendik. Şarkılar çok güzel. Giderken büyük ihtimalle bunları dinleyerek gideceğiz.
Takside iki şarkı Shazam'dı.
Evet, takside de iki tane beğendik. Bakalım, çok güzel şarkıları var. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım ne karşılayacak bizi. Merakla bekliyoruz.
İçeri girdik. Sarra hazır. Deve kuşları var içeride. Onların videolarını çekerken şeyi söyleyeyim. Girişte Türkçe bir şekilde iki kişi dediğim için kadın Türk müsünüz diye sordu. Dedim evet. Bekle o zaman dedi. Fiyatta onar bir som indirim yapıyorlarmış eğer Türksen. Aklınızda olsun, buraya geldiğinizde Türk olduğunuzu söylemeyi unutmayın. Gezdik, gördük. Buraların hep sağını solunu yürüdük. Yani diğer yerlere göre çok bir mimari açıdan sizi büyülemiyor. Ama gelmişken uğramanızda fayda var. Kötü yani içeriği <laughs> beğenmezseniz bile, ki biz beğendik, tavus kuşlarını görebilirsiniz. Çünkü bayağı var içeride. Onlarca, yüzlerce hatta. Onun haricinde harika bir yürüme yolu var. Şöyle göstereyim. Burası Bedroom Lane diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Yani yatak odası için mi kullanıyorlar tam anlamadım. <laughs> Çünkü bir tur ya da yazı, bir tanımlayıcı bir şey yoktu içeride. Önünde bir havuzu falan var böyle. Bayağı güzel bir yer estetik olarak. Ama tarihi anlamı biraz daha ön tarafları içeriyor aslında, az önce anlattığım gibi. Yine de güzel, gelip görünebilir.
Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz cami Balo Havuz Camii. Buranın yaptırılış amacı Emir Şah Murad'ın, bu 18. yüzyılda yaşayan Buhara hükümdarının halkla iç içe olmak için tam sarayın karşısında, şurada da saray var, az sonra göstereceğiz, bir cami yaptırıyor. Zaten kendisi halkla iç içe olan bir lider olarak biliniyor. Amacı burada halkla beraber vakit geçirebilmek, iç içe olmak, abdestini, pardon, ibadetlerini beraber onlarla birlikte gerçekleştirebilmek. Çok güzel bir amaca hizmet ediyor. Küçük bir yer, küçük bir cami ama mimarisi oldukça büyüleyici. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Zaten hemen sarayın karşısında. Şimdi Buhara Kalesi'ne girdik. Yine aynı şekilde burada da Türklere özgü fiyat devam ediyor. 10'ar bin som indirim yapıyorlar. Bakalım burada ne olduğunu çok bilmiyorum ama zindanları çok merak ediyorum asıl. Buhara Kalesi'nin arka tarafında arkeolojik alan, arkeolojik park dedikleri bir yer var. Anladığım kadarıyla içerideki bir Nature of, like Museum of the Nature diye bir yer var. Yani doğa müzesi. Orada içe doldurulmuş hayvanlar vardı. Artık onların fosilleri buradan mı çıkıyor, burada başka bir çalışma mı var tam bilmiyorum ama böyle bir alanda var. Şu arkamda görmüş olduğunuz taht var. Throne Hall diye geçiyormuş bu bölge. Ve yani 17. yüzyıla kadar dayanan bir tarihçesi var. Burada rulerlar yani hükümdarlar. Ruler the Marble diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Nurata'nın ustaları tarafından yapılmış 1669 yılı zamanında. Yani okuduklarıma göre böyle bilgi. Diyor ki üzerinde hükümdarlar otururdu. Oradan işte emirler veriyorlarmış vesaire diye anladık ama ne kadar doğru anladık bilmiyorum. Altın, bakır ve gümüşten yapılan coinler varmış. Orada zaten gözüküyor. Şöyle de göstereyim. Bunun tam karşısında böyle bir yer var. Görebileceğiniz gibi arkada at arabalarının bağlanma yerleri falan var. Burada normalde 15-20 arası mutlaka at oluyormuş. 4 tanesi emirin emrine <laughs> bekleyecek amade. Yani onun sürdüğü atlar. 8 tanesi yarış atı, 8 tanesi de transportation yani ulaşımda böyle nakliye amaçlı kullanılan atlar oluyormuş. Yani sürekli burada atlar hazır durumda oluyormuş ki ihtiyacı olduğu anda direkt alınıp gidilebilsin. Buhara Kalesi'nden çıktık. Buradan bir medrese gideceğiz galiba. Medrese miydi? Where are we going?
Mozele de Samani'de. Samani'de Mozelyumu. <laughs> Samani diye bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar eğer hatırlıyorsanız dün söylemiştim. Burada Mayıs sonu bitiyormuş sezon. Çünkü Haziran, Temmuz, Ağustos'ta 50 dereceyi görüyorlarmış. Bugün hakkını veriyor. 35 küsür derece var. Yürümek falan ciddi anlamda zor. Taksiyle de buradan bir yere gitmek pek mantıklı değil. Çünkü aslında her yer yakın. Ama 2 dakikalık yolda bile gerçekten çok yorabiliyor sizi. Tavsiyem çok fazla yürümemeye çalışın bu havalarda. Mümkünse Nisan, Mart, Nisan, Mayıs'ın başı falan gelmek en mantıklısı anladığım kadarıyla Buhara tarafına. Taşkent'te falan böyle değil. Samarkand son gün ayrılırken biz yağmur yağıyordu. Ama yani tavsiye etmiyorum bu zamanlarda gelmeyi Buhara'yı. Bakalım şimdi yürüyeceğiz, gideceğiz. Genel olarak güzel ama bizim sıralamamız şu anda 1 kesinlikle Samarkand, 2 Taşkent, 3 Buhara. Çünkü Buhara'da mimari güzellik estetikten ziyade daha çok tarih ağırlıklı. Sıcak havada da tarih fazla çekilmiyor. Eminim ki kültürel açıdan çok fazla zenginlikleri vardır ama insan gözüne hitap ettiği kadar bence mutlu oluyor. O yüzden ben Buhara'yı 3'e koyuyorum. Hive'ye gitmeyeceğiz. Orayı da çok övüyorlar ama çöl yolundan bu havalarda gitmenin mantıklı olmadığını düşünüyoruz. Sıcaklık açısından. O yüzden bakalım. Arkadaşlar biz galiba bunun içine girmeyeceğiz. Çünkü zaten küçücük el kadar bir yer. Birazcık Sarra hüzünlü çünkü boşa yürümüş, yorulmuş hissediyor.
Ya 15 dakika yürüdük. Şurada büyük bir şey var böyle. Geldik ve sürpriz. Ve çok sıcak ya.
Şimdi Labi House'a geldik. <clears throat> Sarra pizza söyledi. Onu bekliyor. Pizza yemek istedi. O yüzden böyle mutsuz ve aç ve üzgün. Ben de benim yemeğim geldi.
Çektim.
Şimdi yiyorum. Arkadaşlar şimdi Buhara'daki 3 günümüzü tamamladık. Son gün çok kayıt almadık çünkü biraz daha böyle gezip chill takıldık. Zaten Buhara için bence 2 gün yeterli.
Bir gün bence.
Biraz kalabilir, 2 iyidir. <laughs> Sarra TikTok konusunda şikayetçi çünkü TikTok'ta gördüklerine göre 3 günde kalmak istedi. 3 gün kalmak istedi. Ama Buhara o kadar büyük bir yer değil yani. 2 gün yeterli. Fazlasıyla, ziyadesiyle kafi. Şimdi burayı bitirdik. Tekrardan Taşkent'e döneceğiz. Taşkent'te bir tam günümüz daha var. Sabahına da bir uçuşumuz mevcut. Bu kez Ankara'ya dönüyoruz. Ankara'dan yaklaşık 7-8 gündür uzaktayız. Zaman zaman ben Ankara'yı çok özlüyorum. Böyle bir problemim var. O yüzden gidemiyorum Ankara'dan. İnsanlar neyini seviyorsun diyor ama ben taşını toprağını seviyorum. Zaten başka bir şey yok. Bakalım o şekilde döneceğiz yarından sonra. Yarın aslında birkaç tane AVM gezmeyi planlıyoruz. Hem kadın takipçilerimiz olursa onlar da belki faydalanabilir bu şeyden. Çünkü Taşkent'teki AVM'ler hem güzel diyorlar hem de eğlencesi falan bayağı iyiymiş. Bakalım bir gezip göreceğiz. Bakalım Sarra bir şey bulabilirse alacak ama valizi kapatamıyoruz. Nasıl alacak onu da bilmiyorum. Çünkü kabin bagajla geldik. Şimdi saat 1:30. Biraz erken geldik çünkü otelden erken çıkmamız gerekti. Check out yapacağız. Ev sahibi uyuyacak. <laughs> O yüzden erken çıktık biraz. Şimdi saat 1:30, 3:30, 3'ü çeyrek geçe trenimiz var.
Saat 4 saat sürüyor hızlı tren Afrosiyop'la. Afrosiyop'la evet. Bundan sonra saat 7 çeyrek gibi Taşkent'te olacağız. 8'de otele geçeceğiz. Yine erken girmeye deneyeceğiz. Umarız bizi kabul ederler. Bundan sonra direkt eşyalarımızı bırakıp kahvaltı edip oradan gezmeyi planlıyoruz bütün gün. Umarım planladığımız gibi gider. Artık maceramızın sonuna geldik. Özbekistan'da havalimanına geldik. Eşyalarımızı kontrolden geçirdik. Pasaport kontrolünden geçtik. Bu arada çok sürmüyor. Bir saat kadar sürüyor ama yine de erken gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi Sarra da bize yiyecek içecek bir şeyler aldı. Bunları yiyeceğiz içeceğiz. Kalkışımıza bir yarım saat var. Genel olarak Özbekistan'da ciddi anlamda çok güzel vakit geçirdik. Hem de eğlendik bol bol. Çok da harcamadık. Gerçekten söylenildiği kadar ucuz bir ülke. Tabii son zamanlarda Euro'nun Türk lirası karşısındaki kazandığı değerden ötürü birazcık geçmiş olabilir durumlar ama yine de hala gelinip görülebilir bir ülke. Biz 7 günde toplamda harcama olarak söylüyorum sadece uçak bileti, otel vesaire katmayacağım çünkü bunlar tamamen sizin kişisel standartlarınıza göre değişiyor. Mesela biz kabin bagajla uçtuk, otellerimizi biraz uygun seçmeye çalıştık vesaire. Onun haricinde buradaki harcamamız toplam 8 günde 400 euro civarı oldu. Yani o da 12 bin lira falan oldu. Günlük böyle kaç harcamış işte 1,5, 1750 falan civarı harcamış ama biz yedik içtik her yere girdik falan. Bayağı doya doya harcadık. Hiçbir zaman aç kalmadık. Hatta göbeğim sürekli kameradan önde gidiyordu öyle söyleyebilirim. Onun haricinde gayet gayet güzel. Gelinebilir, görülebilir. Umarım Özbek kardeşlerim de videoyu izledikleri zaman yorumlara şeyi belirtebilirler. Yani bir hata, bir özür, bir kusurumuz olduysa onu da belirtirseniz çok sevinirim. Bugün bizden bu kadar. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.